Efsun. Günaydın.
Günaydın.
Efsun. Benim sana Sevda ile ilgili bir şey söylemem lazım.
Bu aralar ne çok şey söylemen gerekiyormuş bana. Ne kadar çok sır saklıyormuşsun meğer. Ama sen söyleyeceğini söyledin. Ben de anladım. Tamam yani.
Efsun. Bak bu önemli. Bunu duyman lazım.
Senin için önemli olabilir ama benim için hiç önemli değil. Sevda ile ilgili bir şey duymak istemiyorum ben. Benim derdim zaten bana yetiyor. O yüzden başkalarının hayatıyla ilgilenmiyorum.
Efsun. Niye böyle davranıyorsun? Bak bunu duyman lazım diyorum.
Peki sen niye sürekli başkaları hakkında bana açıklama yapmaya çalışıyorsun? Yapma.
Efsun çünkü... Efsun.
Efsun, günaydın.
Efsun. Ef...
Ne oldu? Bir sorun mu var Efsun'un canı sıkkın gibi?
Yok. Klinikle alakalı bir durum var da.
Anladım. Ee, peki sen hazır mısın? Emir ve Sevda oluyor muyuz, yapıyor muyuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz ama sen de bana verdiğin sözü tutuyorsun.
Tamam, anlaştık. Bir aşırı sevindim gerçekten. Ben buraya gelirken aklımda bir tek bu vardı benim, biliyor musun? Ama diyordum ki Emir hayatta kabul etmez. Gerçi kendimi garantiye almıştım. Şöyle bir plan yaptım. Sana diyecektim ki Emir, bu benim son günlerim. Lütfen benim bu son arzumu yerine getir.
Şşş. İyi olacaksın. Bunu birlikte halledeceğiz, tamam mı?
Ama sen de hala eskisi gibi böyle çılgın bir delikanlısın. Bak gözümden kaçmadı. <laughs> Yoksa yapmazdım bunu.
Günaydınlar Efsun Hanımcığım.
Günaydın.
Bugün yine çok yoğunsunuz. Cilt hastalıklarından şikayetçi dört düzine hastanızın yanı sıra biri yapışık parmak, biri tavşan dudak olmak üzere iki minik hastanız var.
Ee, tamam. Cilt için olanları alalım. İki miniyi de Canan'a söyle Emir Bey yönlendirsin.
Ee, bu dolaylı yoldan <laughs> iletişimi neye borçluyuz? Merkür'e mi, Afrodit'e mi?
Ne diyorsun?
Yani diyorum ki retrodan mı etkilendin yoksa aşk tanrıçası Sevda mı canını sıktı?
C şıkkı hiçbiri.
Hı.
O yalancı, dengesiz, boyu devrilmeyesice, kepeği kesilesice.
Şş, aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Antep beddualarına bağladığına göre durum ciddi. Ne oldu yine Erik'le?
Ne eriği ya? Ne eriği? Eros o, Eros.
Ay, o yapışkan Naz'la mı görüşüyormuş yine?
Dün gece eve bir gittim.
Hı.
Kim vardı evde?
Kim?
Sevda.
Aa! Aa!
Tabii, tabii Sevda. Müzikler, mumlar, el ele, göz göze, diz dize.
Aa!
Ay bir de bana utanmadan diyor ki sana söyleyeceklerim var. Sen bana ne söyleyeceksin? Ha? Sen bana ne söyleyeceksin? Eski karımı gördüm, aşkımız depreşti, özlemişim. Hatta biz nikah tazeleyeceğiz falan mı diyeceksin sen bana? Ne diyeceksin?
Ya bir sakin ol ya, bir sakin ol. Erik de o kadar hödük değildir herhalde gözünün içine baka baka Sevda'yla aşk yaşayacak kadar.
Bunda bir iş var.
Var. Evet. İşimiz gücümüz var bizim. Hastalarımız bekliyor ya. Hadi kalk. Kalk hastaları getir bana. Boş ver sen Emir'i hadi.
Eros o. Eros.
Eros. Eros. Buyurun. Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Vermem gereken davetiyeler var da. Bunların biri senin, diğeri Efsun Hanım'ın. Bu arada hiç zorlanmazsın çünkü dress code atmışlar. Tam senlik yani.
Ne bu? Kimin bu parti?
Ee, Sevda Hanım özel konseptli bir parti veriyormuş da sizi de davet etti.
Bizim boş işlere ayıracak vaktimiz yok. Çok işimiz var. Çok.
Oo Tolga Hocam. Ne haber ya? Uzun zaman oldu.
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma vallahi cumartesi cumartesi vaktini alıyorum ama konu biraz acil ve ciddi.
Olur mu öyle şey ya Emir'cim? Ne zamandır sen de benim aklımdaydın. Tabii hastalık vesilesiyle görüşmeseydik iyi olurdu da. Nedir şimdi mesele?
Hocam, yakın bir arkadaşım engel tanımayanlarda çalışıyordu. Böyle bir hastalığı olduğunu öğrenmiş. Ben de konu senin uzmanlık alanın olduğu için bir görüşünü almak istedim.
Evet, yani bu hastalık çok nadir görülen bir hastalık. Çünkü hala gizemini koruyor. O nedenle sebebi de çözülebilmiş değil henüz. İnsanın başına gelebilecek nadir şanssızlıklardan biri diyebiliriz.
Hadi ya. Peki yani hala bir tedavisi yok mu bunun?
Maalesef yok. Ya aslında Küba'da yeni bir tedavi yönteminden bahsediliyor ama hala klinik deney adı altında çalışıyorlar. Yani uzun vadedeki etkileri nasıl sonuçlanacağına dair herhangi bir veri yok.
Ama yani denenmeye başlandıysa bir umut var demektir, değil mi?
Evet, yani o açıdan bakarsak öyle. Ama sen de biliyorsun bu süreçler zor ve sancılı olabiliyor.
Peki hasta kabulü devam ediyor mu? Bunu biliyor musun?
Yani son durum nedir ben de bilmiyorum açıkçası ama araştırırım senin için.
Süper olur.
Hala hasta kabul ediyorlarsa öncelikle bizim üniversitede tetkiklerinin yapılması, tedaviye uygun olup olmadığı ile ilgili bir heyet raporu almamız lazım.
Tabii tabii. Her şeyi yaparız. Yeter ki tedavi için bir şansımız olsun.
Senin için önemli biri galiba.
Yaşamayı hak eden herkes benim için önemli. E anlat bakalım ne yapıyorsun? Bakar mısın bize?
Vallahi ben bir kahveni içerim.
Brezilya cevizi bu. Bayağı pahalı bir şey bu.
Öyle mi? Bilmiyorum fiyatını.
Pahalı. Güzel ama.
Parti sahibi ortalarda görünmüyor. Esas gizem bu galiba. Yani organize ediyor, partiye katılmıyor.
Hı, hı.
Bu yeni bir trend falan mı?
Olabilir.
Azıcık da boş buralar.
Ha.
O değil de ben şu masayı anlamadım. Ritüel falan mı yapılıyor?
Ha. Ne oluyor şimdi yani?
Düğün gibi bir şey. <laughs>
Hı.
Gelsinler de bakalım.
Hmm. Hadi bak.
Geldiler.
Aa.
Start the car, I'll meet
Aha.
Aa.
you out there. We're coming home.
Hmm. Hadi bak.
Aa.
The wind in our hair. On the road, my soul companion, we're coming home. Sweet as sugar, won't you stay forever? We got everything ahead of us. We can find our way together. There ain't nothing better than to build the life we wanted from love.
Emir'in dekoltesi fazla olmamış mı biraz?
Where we lay our head is home.
Bence olmuş.
Ne alaka Sevda şimdi ya?
The road is ours, the best is yet to. Little flower, sing your song for hours while the busy bees are working to help build the world around you. Let's get ready, take it.
Ay vallahi ne çok. Aldın mı?
Aldım aldım hepsini.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hadi gel.
Ay vallahi çok şükür. Eve ayak basabildik sonunda, çok yoruldum.
Ya kızım iki dakika mola vermedin ki.
Olsun Binnur. Hallettik ya hepsini, içim rahat.
<laughs> Hepsi hoş. Ay şuna baksana ya. Antep'teki gibi olduk ya. Orada da böyle hastaların teşekkür niyetine sana bir sürü hediye getiriyordu ya. <laughs> Tarladan ektiklerini, ördüklerini falan. Ne güzel ya. Ay vallahi bedavaya yaşayıp gidiyorduk biz orada.
Ben onları kıyamadığımdan alıyordum biliyorsun.
Ay biliyorum canım, Binnur biliyor. Ama bir yandan da haklıyım yani. Of, ay İstanbul çok pahalı ya. Neyi eline atsan el yakıyor. Üf, İşten de ayrıldık. Ne yapacağız vallahi bilmiyorum ha.
Seni de oradan oraya sürüklüyorum ya. Çok üzülüyorum.
Kız yok. Ya ben hayatımın bu döneminde maceraya sürüklenmek olarak bakıyorum buna. Ya bu kaos bizim ruhumuzda varmış. Neydi o monoton hayat falan? Hem baksana İstanbul'da da bizim kaderimiz gelmiş. İyi ki gelmişiz. Erik'le de tanışmış oldun. İyi oldu yani bir.
Ay erik deme bana. Erik deme bana, yürü.
Bekliyordur ama seni şimdi. kırk kere aramış.
Hmm.
Efsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.